Merhaba, yemeğiniz ve yüreğiniz daima bereketli olsun. Bugün kış hazırlıklarından olan salça yapımını sizinle paylaşmak istiyorum. Ben biraz önden başladım. Domatesleri doğradım. Burada 12 kilo domates ve 3 kilo kapya biber var. Yarı yarıya da yapılabilir. Ama ben biraz domatesin tadının daha fazla olduğu bir salçayı daha çok seviyorum. Et makinesinden bu şekilde domatesleri çektik. Kapya biberimizle beraber bir süre daha çektikten sonra profesyonel bir salça makinesi olmadığı için çekilen malzememizi iliştirden ya da kevgir deniliyor bazı yörelerde, delikli süzgeçten geçirip daha sonra kaynatacağız. Mis gibi evimizde salçamızı yapacağız. İliştire koyduğumuz salçalık malzememizi böyle elimizle altına geçirerek, tabi altında böyle bir mutlaka bir haznemiz olsun. İsterseniz tencere, isterseniz plastik kap. Üzerinde çekirdeği ve kabukları kalacak. Son halini yine size gösteririm. Evet, gördüğünüz gibi posası çıktı. Biraz daha, birkaç dakika daha belki geçirilebilir. Şu şekilde olacak. Hazırladığımız ürünün içerisinde kabuğu ve çekirdeği kalmamış olacak. Yani bu şekilde duru olacak. Sonra bunu saatlerce kaynatacağız. 4 saat, 5 saat ocağına göre belki 6-7 saat bile sürebilir. Ama sonuçta gerçekten temiz, leziz, evimizde bildiğimiz, gözümüzde gördüğümüz, kendi ürünümüz olan salçamızı yiyeceğiz. Ben de bugün bunu yapmak istiyorum. Hepiniz de bu şekilde davranırsanız Lezzetli salçalar elde edeceğinizi düşünüyorum. Evet, hazırlamış olduğumuz domateslerimizi tencereye boşaltalım. Evet. Kaç saat süreceğini bilmiyorum. Ara ara bakacağız. Sonunda kaç saat olduğunu hep beraber göreceğiz. Evet, ocağa koyalı bir yarım saat falan oldu. Dibini tutmaması için ara ara bu şekilde karıştırmak gerekiyor. İlk etapta sürekli başında durmamıza gerek yok. Sadece dibini tutmaması için 5 dakikada, 10 dakikada bir böyle spatula tarzında bir şeyle karıştırabiliriz. Tabii ki kaynayıp iyice katılaştığında başında durup çalışmamızı bu şekilde yapmamız daha mantıklı olacak. Şimdi 5-10 dakikada bir karıştırmamız yeterli. Şu anda tam 2 saat oldu. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. Her 10 dakikada bir bu şekilde karıştırıyoruz. Gittikçe karıştırmalarımız sıklaşacak. Suyun 3'te 1'i gitti diyebilirim. Yine devam ediyoruz karıştırmalarımıza. Evet, şu anda tam 3,5 saat oldu. Bakın gördüğünüz gibi katılaştı ve göz göz olmaya başladı. Şimdi bu saatten sonra kaynarken kendini dışarı doğru atıverir. Patlamak, atmak deriz ona. Salça kendisini atmaya başladı. Bunu engellemek için şimdi artık yavaş yavaş ara ara karıştırırken, karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. Kapağını bu şekilde yarım, ağzı biraz buharı ve nemi dışarı verecek şekilde kapatalım. Karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, bu aşamada sıçramasını engellemek için biraz tuz attık. Şu anda yaklaşık 4 saat oldu. Tuz attığımız için biraz sıçraması da engellenmiş oldu. 4,5 saatte sanırım salçamız tamamlanacak. Karıştırmaya devam ediyoruz yine.
Evet, gördüğünüz gibi salçamız oldu ve kavanozladım. Akşam gece geç vakit olduğu için <laughs> orayı sizin için çekemedim. Sıcak sıcak kavanozları koyup kapağını kapattıktan sonra ters çevirerek soğumasını bekledim. Salçamız soğudu. Çok güzel oldu. Tabii ki çok zahmetliydi. Gerçekten değer mi diye düşünüyor insan. Hani bu kadar zahmete. Toplamda 4,5 kilo falan salça elde etmiş oldum o söylediğim miktardan. Fakat şu var, hani temiz, bildiğin şekilde gerçekten lezzeti de farklı. Dışarıda aldığımız fabrika salçalarından farklı, farklı bir lezzet. Tercihe göre yapılabilir de, az bir miktarda da yapılabilir. Yani çok fazla yapmayı insan hani göze alamıyorsa da en azından bir 10-15 kiloluk domatesle birkaç kilo kapya biberi karıştırarak böyle bir salça elde etmesi kış için güzel bir hazırlık diye düşünüyorum. Ben bu esnada size günün esmasını da vereyim. Günün esması Ya Kafi esması. Ya Kafi esması mevcudatın bütün ihtiyaçlarına yeten, tüm yarattıklarının ihtiyaçlarını zahmetsizce onlara veren manasındadır. 111 defa zikredilmesi faydalı ve faziletlidir. Ben hemen bu yaptığım salçayı kahvaltılık olarak kullanacağım. O yüzden buraya kendi yaptığım ev ekmeğinden 2 dilim bıraktım. Hemen üzerine süreyim diye. Şöyle bir kaseye çok az bir zeytinyağı ve salçayı yaptığım salçadan koydum. Karıştırdım. Biraz kırmızı biber ekleyerek ya da Arnavut biberi. Biraz da top kekik. Top kekik diğer kekiklerden biraz daha aroması güzel, daha fazladır. Top kekik tavsiye ederim ben kullanırken. Kekik seviyorsanız. Şöyle karıştırıp daha sonra ekmeği sürerek çok güzel bir lezzet elde edeceğinizi düşünüyorum. Evet, çocukluğumuzun vazgeçilmezi salçalı ekmekler bu şekilde.
Hazırlanabilir. Gerçekten buram buram salça kokusuyla birlikte evimizde farklı nostaljik görüntüler elde etmiş olduk. Bizim için de eğlenceli ve güzel bir çalışmaydı. Kullanabilirsiniz salçalı ekmeklerinizi de veya üzerine soğan ve yumurta ilave ederek salçalı yumurta yapabilirsiniz kışın. Çok leziz oluyor. O da güzel, bağışıklık sistemimize de iyi gelecek bir besindir. Yemeğiniz ve yüreğiniz daima bereketli olsun. Salça yapıp yerseniz afiyet olsun. Hoşça kalın.